Cumhuriyet Halk Partisi'nin millet iradesine sahip çıkıyor mitinglerinin 7.si Bursa'da gerçekleşti. Kent meydanını dolduran genç yaşlı on binlerce kişi tutuklu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'na destek verdi. İmamoğlu afişlerine uygulanan yasağa karşı Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri Tophane surlarına "Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir" yazılı büyük bir İmamoğlu posteri astı.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz, kurtuluş yok tek başına.
75 yaşındaki Sabiha Gökçen ve 70 yaşındaki Aysel Ari, "Biz artık gidiyoruz, sıra gençlerde" diyerek hem İmamoğlu'na hem gençlere dua ettiklerini söyledi.
Onlara dua ediyorum her vakit. Onlara namaz kıldım, teveccüh namazı kıldım. Gece kalktım saat 2.30'da. Onlar için dua ettim. Hala da ediyorum. Bu sabah da gene kuşluk namazı kıldım. Gene dua ettim.
Üniversitelerimiz var. Ne güzel dinamik koşuşturuyor, şey diyorlar. Artık yaşlılar gitsin, gençlere sıra bırakalım. Onlara zaten üniversite, ben artık da her sabah ezanda kalkıyorum hem Ekrem İmamoğlu'na hem üniversite gençlerine.